Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önce bir mega kutu açacağım. Ondan sonra karakterleri mutasyona uğratacağım. Önce şunu açalım hemen. Önce oranı bakalım. Allah'ım efsane çıksın ya. Şuradan birkaç kez Leon'a tıklayalım. Ne olur ne olmaz. Tamam şimdi evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten açıyorum. Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Ben mega kutularda çok şanssızım. Ama bir tek mega kutularda şanssızım. Evet, oran da yükselmedi. Evet arkadaşlar, şimdi karakterleri mutasyona uğratma zamanı geldi. Önce şuradan bir hesaplaşma seçelim. Şu yeni gelen hesaplaşmalardan birini seçelim. Ama yeni hesaplaşmanın ismi neydi? Unuttum. Ara mağarası, evet. Şuradan tek hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada Piper yengemizi seçeceğim. Gördüğünüz gibi burada pusu yıldız gücü var. Ondan sonra pusu yıldız gücünü Shelly'e vereceğim. Bakalım Shelly ne kadar güçlü olacak. Evet arkadaşlar, bakalım karışım oldu mu? Bakıyoruz. Tüh ya, olmadı. Olmadı. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Böyle birkaç kez tıklayalım. Sonra Shelly yenge nerede? Shelly. Olmadı. Arkadaşlar bu son, yoksa başka bir şey deneyeceğim. Shelly nerede? Shelly, Shelly, Shelly. İnşallah şimdi olmuştur. Yoksa bir daha denemeyeceğim.
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, olmuş. Gördüğünüz gibi çalıda pusunca mermi yerleri sarı gözüküyor. Bakalım yakından bu sefer Shelly kaç vuracak? Of, 4880 vurdu. Bir daha deneyeceğim. Acaba ulti kaç vuruyoruz? Çok güzel bir şey. Şurada bir yeşillendi aksesuar ama. Aha bak şimdi. Tek. Olmadı lan. Uzaktan 2844. Şurada Penny var ama çalıda değil. Şuralarda bir adam arayalım. Gördüğünüz gibi bakın tek attım. Evet, ultim doldu, bakalım yanıma inşallah biri gelir. Şu taraflara gideceğim. Şurada Rico ile Poco'nun kavgası var. Gidiyorum Rico'nun yanına. Hiç adam yok ya. Kendimi şöyle göstereyim. Aha. Arkadaşlar 5000 bilmem kaç vurdu. Gayet de güzeldi arkadaşlar. Şimdi başka karışım yapacağım. Hangi karışım yapsam? Brawl seçiyorum. Önce bu nehir yanına yapalım. Ondan sonra şu alevli atış yapalım. Sonra bizim nerede koltuğumuz? Hızlıca seçtim, bakalım nasıl bir karışım olacak.
Arkadaşlar her bir mermi için ateş oluyor. Çok güzel bir şey bence bu özellik. Keşke Colt böyle olsa, hep Colt'la oynardım. Colt şu an çok güçlü oldu ve çok güzel bir karışım oldu. Ben bu karışımı çok sevdim. Çok güzel oldu ya. Hey, sakin şampiyon. Çok güzel oldu bence bu karışım. Şurada bir daha denemek istiyorum. Zaten bir kere ateş ediyorum. Diğerleri alevde şey oluyor ya. Şöyle atayım. Arkadaşlar atlarken Crow gibi bir şey mi oluyor? Ben mi öyle gördüm? Şöyle ulti de atalım bakalım nasıl gözükecek ki. Öldürme beni. Öldürdü ya. Arkadaşlar aksesuar kullanınca sanki Crow'un mermileri çıkar gibi oldu. Bir daha deneyeceğim. Ondan sonra hemen çıkacağım. Bakalım şuradan bir de aksesuar kullanacağım ama arkadaşlarım yanı şurada, evet bir tane kod var. Orada deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir, iki. Yo olmadı. Ben başka Crow mu vardı acaba? Evet arkadaşlar bu karışım da çok güzel oldu bence. Şimdi başka karışımlar yapalım. Önce yine Brawl seçelim. Pardon, yıldız gücümü değiştireceğim. Sonra bizim bir arkadaşımız nerede? Şimdi bakalım karışım nasıl olacak arkadaşlar.
What a fascinating
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir iki tane vuruyor. Çok güçlü bir karakter oldu bence. Bence çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Hop hop hop. Hop. Bence çok güçlü oldu. Of. Arkadaşlar iki tane güçlü arı atıyor ama ona bakacağım şimdi. Yok, biri normal oluyor. Öldüm. Ama çok güzel bir karışım oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir karışım yapacağım. Mesela ne yapabilirim? Bakıyorum. Bakıyorum. Hala bakıyorum. Ondan sonra şuradan yok olmaz. Emzik Reis'le bir şey yapalım. Aksesuarı neymiş? İtici. Yıldız gücünü okuyalım. Emzin seyirli saç. Arkadaşlar Emze bir şey olmaz diyorum. Şimdi başka karakterin karışımını yapacağım. Şimdi Darley nerede burada? Evet. Şimdi El Primo nerede? Evet bakalım karışım başarılı oldu mu? Veya nasıl bir karakter olacak ortada? Nasıl bir karakter çıkacak? Evet arkadaşlar karışım başarılı oldu. Şimdi aksesuar kullanıyorum. <laughs> El Primo çok güzel oldu ya. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bence çok güzel oldu. Ve ultimi atarken canım hiçbir şey olmuyor. Ama ben zaten havadayken hiç kimse bana vuramadığı için hiçbir şey de olmaz yani. Şimdi başka bir karışım yapalım arkadaşlar. Bo. Evet, Bo nerede? Bo. Evet, Bo burada. Şimdi Nisa nerede? Olmadı. Güzel. Şimdi Nisa nerede? Bakalım arkadaşlar, karışım gerçek oldu mu? Gerçekleşti mi? Gerçekleşmiş. Şimdi şurada aksesuarımı koyacağım. Çok güzel oldu bence. Çok güzel dönüyor. İki tane ayım oldu. Acaba ulti kullanınca ortadan gidiyor mu ama gitmez bence. Mesnevi'den. <laughs> Şimdi arkadaşlar ulti kasacağım. Bakayım oradaki ayı gidecek mi? Şuradan bir adamdan ulti dolduralım. Sprout. Bunlar Allah'ım ya. Bot değil ya. Bot dediğin hemen ölür. Ama bu da öldü. Şimdi şurada aksesuarımı koyacağım. Bir de ekstradan ayı atacağım. Aa, iki tane ayı oluyor. Hiç fark etmiyor. Çok güzel oldu bence. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu video çok güzeldi. Şimdi başka karakterlerin karışımını yapalım. Hangi karakterlerle karışım yapabiliriz sence? Şimdi Penny. Yok, 8 bit. Şimdi 8 bit, bir dakika. Evet. 8 bit seçiyorum. 8 bitten sonra Tik seçiyorum. Tik nerede? Tik tik tik. Evet, burada. Acaba karışım gerçekleşti mi? Veya nasıl bir karışım olacak? Çok merak ediyorum. Evet, girdim şu an. Karışmamış. Biz o zaman bir daha yaparız. Şunu daha şöyle yapalım. Şimdi olması lazım. Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi Tik'te ulti doldurmam lazım. Yoksa aksesuar işe yaramaz. Şuradan bari ulti dolduralım da. Güçlü olalım. Evet, şu boğdan ulti doldurmaya çalışacağım. Dur yerinde ya. İnşallah bu bo beni öldürmez. Şu ortaya atalım oradan. Of, nasıl öldürdüm Jack'i ama. Evet arkadaşlar, ultim doldurdu. Dur Frank, dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi hop. Olmadı ya. Hemen de öldürdü Frank. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha ulti kasmam lazım. Zaten çok zor işte. Rosa dur ya. Aa, bir daha doğmam var değil mi? Evet arkadaşlar, 8 bitin yıldız gücünü kullandım şu an. 8 bit dur. Şuradan ulti dolduracağım. Dolduracağım, dur.
Şöyle öldüm, öleceğim, öldüm. Evet arkadaşlar, olmadı. Karışım çok zor. Ulti kasmak hep zor. Evet, başka karışım yapalım arkadaşlar. Şuradan bakıyorum. Bu son karışımımız olsun. Bibi yok, onun aksesuarı güzel değil. Rico. Rico'dan sonra Rosa. Olmadı. Bir daha. Aa, bir dakika, başka bir şey yapacağım. Penny'yi seçeceğim. Ondan sonra yok, pardon. Yanlış dedim. Rosa'yı seçeceğim. Sonra Penny'yi seçeceğim. Evet, bakalım oldu mu karışım? Evet arkadaşlar, karışım oldu. Şimdi şöyle yapıyorum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, yük de gözükmüyor. Çok güzel oldu bence. Çalın içine yaklaşın içinde ne oluyordu? Güzel oldu bence de. Şöyle bir yol yapalım. Bence çok güzel oldu. Ben sevdim bunu. Çıkıyorum arkadaşlar. Bu son deneyimizdi çünkü. Şuradan bir daha orana bakalım. Belki yükselmiştir. Yükselme yok. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.